Canlar, ben TARIK ENES, siz de inşallah iyisinizdir. Bugün tek bloklu Skyblock'un dördüncü herhalde oluyor. Dördüncü bölüm oluyordu. Hatırlamıyorum, yine başa yazmışım. Dördüncü bölümde konuştum canlar. Çatısını tasarladım, yaptım böyle. Önceki videoda yapamamıştık. Süremiz dolmuştu. Oraya ben oraya hazırladım. Yaptım canlar. Evin içini, bugünkü planımız evin içini düzeltmek, birazcık blok kasmak, bir de burayı bir çiftlik yapmak olacak. Çiftliği yapamazsak da sıkıntı olmaz. Diğer iki bölümde yaparız, köpeği de orada geçiririz öyle. Canlar öyle olacak. Bu bölümü böyle geçirmek istiyorum. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın canlar. O zaman video geçelim. Kralsınız, adamsınız. Geç. Canlar, o zaman başlayalım. Bir yatağımızı kıralım ilk başta. En çok beni çileden çıkartacak şey şu olacak. Sandık. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Şöyle. Aldım mı lan? Aldım be. Canlar işte bu oyunu böyle oynayacaksınız. Gördünüz değil mi? Canlar video dışında bayağı bir bunu yapmak için uğraştım. Hayır, crafting table. Onu alamadım herhalde ya. Hmm, gelmemişim. Neyse yaparız bir tane daha. Hemen geç şuradan. Bir crafting table yapalım şuradan. Topraklarımız neredeymiş? Buradaymış. Evet kanka. Evet kanka. Ben video başlayayım. Bağırma çağırma sesleriniz gelsin. Bu da benim şansım ya. Bu nedir? Video başlatacağım. Her, her yer sapsakin. Ben video başlatıyorum. Her yer güllük gülistanlık. Bu ne? Şimdi çok buraya gireceğiz. Sonrasında bunu alacağım. Bunu buraya alacağım. Sonrasında yok. Buraya sandık koymayı düşünüyorum. Şu, şu iki yere. Şuraya. Buraya da fırını koyacağım. Öyle geniş bir evimiz var burada da. Bu altı da yapalım mı bu bölüm? Ne dersiniz, yapalım mı? Köpek çıkar mısın? Şimdi kıracağım bunu. Bunu taşıması işkence olacak. Lan ne oldu? Şimdi bunu kırıyorum. Evet. Lan hepsi hepsi envanterime sığdı ya lan. Neyse.
Şöyle geçeceğim. Bunu şuraya alacağım canlar. Bunu ilk baş buraya koyacağım. Şimdi hepsini boşalt. Boşalt, boşalt. Boşalt. Canlar hızlıca bir boşaltacağım bunu. İnşallah yer yeter diye düşünüyorum. Bayağı bir yerimiz. O, yuh, yetmeyecek mi lan? Buraya, buraya. Lan yetmedi ya lan. Aa, yetmedi. Neyse bunu kıralım. Hızlısından canlar. Şöyle eve bir düzeltelim bu bölüm. Güzel, hepsi sığdı. Envanterim. Şöyle. Diğer sandık neredeymiş? Yahu! Canlar inşallah size ses gelmiyordur. İnsanlar sesini fullemiş geziyorlar, tozuyorlar. Ne bakıyorlar? Şunlara. Sen şuraya geçsene. Sen de buraya geç. E, deri deri yok. Şunları buraya, bu buraya, bu buraya. Bu sonra buraya, bu sonra buraya, bu. Şimdi bu buraya yap. Bu buraya, bu buraya, bu buraya ve bu da buraya. Canlar şundan bir otuz yedi kalmış. Bununla da bir evin altını mı yapabilir miyiz ki? Canlar bir yapalım biraz. Canlar topraklar gidecek ama yapacak bir şey yok. Güzel. Bunu da koyduk. Bak burası fazla oldu. Tamam, şöyle güzel. Yine çekeceğim. Hat ya. Çok kırdım. Ay, yatağın. Sandım. Sandıkta benim bir türlü eşyam var canlar. Gitmesini hiç istemiyorum. Şuraya da bir dur dolduracağım. Hem sonrasında küreğimi alacağım. Bir de burayı kıracağım. Yetmezse sıkıntı olmaz. Sonra yaparız canlar. Bunu alacağım. Yatağımı kıracağım. Böyle bu biraz evimize hazırlama videosu olacak.
Kuş da güzel odun bak. Dekorasyon için güzeldir. Dur ya, ben ne yapıyorum yanlış. Ne? Gece mi oldu? Gece mi? Şuraya da bir olsun, yani doğma noktamızı ayarlamış olduk. Şu kapıları da kırarım. Canları hızlıca. Onu kırmayacağım. Nedeni ne? Kapı gidiyor öyle olunca canlar. Biliyoruz, o kadar da noob değiliz. Hızlıca. Buraya da bir düşeceğim canlar. Altı boşluk oldu. E bitti mi? Ciddi misin? Hızlıca bitirdik. Burayı da hızlıca da bir de uyusak fena olmaz, mükemmel. Hızlıca kalkalım. Büyük ihtimal bu kısmı, o kısmı keseceğim canlar. Neyse, sorgulamayın siz neden keseceğimi. Ben keserim orayı. Büyük ihtimalle. Tamam. Hızlıca burayı da yanlış oldu. Odunumuz da kaldı. Çok iyi. Şöyle bir shift. Koyamadık bir türlü şu toprağı da ya. Hızlıca buralarda düşeceğim. Bu da herhalde diğer video kaldı. Bir videoda ben bir tane şey becerebiliyorum ya. Yok, bu böyle alalım. Bunu böyle yerleştirelim. Kapılarımızı da koyalım. Hadi bakayım. Hızlısından koyacağım. Bunu da buraya koydum. Sonrasına geçeceğim. Bunu da elimize çektik. Mi çektik? Shift bastım. Cana shift basınca düşme olasılığımız azalıyor.
Bakın son an düşmemiş. Neden? Shift'e bastım. Şöyle şunu da kaldırayım. Daha hızlı. Onu kırarız yanlışlıkla. Oraya blok koymam. Ya öf. Küreğinde şey azaldı canlar. Neyse bu videonun da burada sonuna gelelim canlar. Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve de abone olmayı unutmayın. Cansınız, kralsınız. Hadi güle güle. Bay bay.